Selamünaleyküm, ben Ahmet Usta. Bugün Vestel marka bir televizyonla karşınızdayız. Televizyonun markası Vestel, model numarası 55UA8300. Sorunumuz klasik mavi ekran sorunu. Tamam, gördüğünüz gibi öbek öbek mavilikler var. Çok az bazı yerlerde beyaz normal rengine yakın ama o bile normal rengi değil. Şimdi şu halini bir fotoğraflayalım, bir görelim. Ondan sonraki halini beraber göreceğiz. Bu halini görüyorsunuz. Şimdi bu halinin bir fotoğrafını çekeceğim. Bir de sonraki halinin fotoğrafını göreceksiniz yaptıktan sonra. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açın ki gelecekteki videolardan haberdar olacaksınız. Şeffaf işlem yapıyorum. Yerinde serviste televizyon ledlerin tümünü değiştiriyorum. Tamire kesinlikle girmiyorum led tamiratına. Evinizde eğer İstanbul içi ise evinizde gelip televizyon tamiri yapmamı istiyorsanız videonun içerisinde ve açıklama bölümünde telefon numaralarımız mevcut olacak. Peki, Bismillah diyelim, başlayalım. İyi yakınmış. Bir elektrik süpürgesine ihtiyacımız olacak. Bunu süpürelim, temizleyelim.
Aynen öyle, hemen.
Şuraya yanaştır istersen hem.
Bismillah.
Aparat da güzelmiş ama ha.
Evet abi.
Sen mi yaptın usta aparatı?
Aynen abi. Bak şurada da kir var. Onu da temizleyeceğiz abi. Şimdi şöyle odaklayalım. Evet. LED çipi şu. Bunların üzerinde şurada bakın şuraya düşmüş bir tane sarı fosforlar var. Bu sarı fosforlar LED çipinin üzerindeyken LED'in normal UV ışığını kırıp beyaz ışığa dönüştürüyor. Maalesef bu devreler baskı devre. Eski tip LED'ler gibi kenarlarında bunun kılıf yok, koruyucu bir katman yok. O yüzden çatlayınca dökülüyor. Eskilerde çatlasa bile dökülmüyordu. Maalesef bu şekilde bozuluyor bunlar. Dökülen fosforlar bunlar. LED üzerinde, çipe üzerindeki dökülen fosforlar. Şöyle dökülen fosforlar. LED çip üzerindeki fosforlar.
Bunu silmeye falan gerek var mıydı abi?
Bu temiz zaten.
Toz.
Arkası zaten tozu tutması için. Arkada bir miktar toz olabilir.
Ha tamam.
Bak keşke önceden göstereydim mavi olduğunu ya. Tüh.
Ya ben söyleyecektim de işine karışmayayım dedim abi.
Taksaydık. Vallahi keşke hatırlatsaydın ya, ben unuttum ya.
Öteki videoda gösteriyordun çünkü. O zaten kameranın görüntüsünden, videonunkinden belli olacak bayağı şimdi.
Öyle de bir de böyle görünseydi. Bir de böyle de görünseydi. Daha iyi olurdu ama neyse artık. Bir dahaki videoda gösteririz onu belki de. Yenileme videosu olur. O nereden gelmiş o toz ya? Ben onu merak ettim.
Abi bilmiyorum abi. Tabii de orada da yer yapmış yani he. Siyah siyah.
Aynen. Ne yapıyor? Çekiyor kendine lan. Mıknatıs gibi çekiyor. Ayar yapamıyorum.
Evet, televizyonumuzun tamir işlemi bitti. Bakın şimdi bir önceki resme bir bakın. Bir önceki hali bu. Bakın nasıl masmavi. Bir de şimdiki haline bakın. Evet. Televizyonumuz güzel oldu. Vestel'di televizyonumuzun markası. 55UA8300. Komple ledler değişti. Tertemiz. Sıfır var. Orijinal malzeme kullandık. Yani olması gereken görüntü kalitesine kavuştu. Mavilik gitti. UV ışık yayıyor. Bu şekilde kullanmak da sağlığa çok zararlı. Gözleri bozuyor mesela. Ben yerinde serviste televizyon tamiri yapıyorum. İstanbul içindeyseniz eğer, İstanbul'daysanız eğer, İstanbul'un birçok noktasına evinizde gözünüz önünde şeffaf bir şekilde işlem yapıyorum. LED'lerin tümünün değiştiğini görüyorsunuz. Yaptığım bütün işlemler ile şeffaf bir şekilde çalıştığım için gözünüz önünde işlemler gerçekleşiyor. Ne yapıldığını biliyorsunuz televizyonunuza. Ve öyle bir hafta 10 günde sizi televizyonsuz bırakmıyorum. Alıp götürmüyorum. Başka yere de yaptırmıyorum. Bizzat ben kendim televizyon tamiri yapıyorum. Ve gözünüz önünde evinizde. Televizyonunuz arızalıysa eş, dost, komşu, ahbap neredeyse televizyon arızası, ismimizi verin, kanalımızı gösterin, videolarımızı görsünler, kendiniz iyice inceleyin. Memnuniyetlerimizi görüyor insanlar. Müşterilerimizin çoğu yorum yapıyor sağ olsun hepsinden. Güzel olumlu tepkiler alıyoruz. Gelir evinizde gözünüz önünde sizin televizyonunuzu da yaparız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açın ki gelecekteki videolardan haberdar olacaksınız. Videomuzu da beğenin. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Selamünaleyküm.